Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine karşınızdayım. Şimdi ben bu böyle peçetemi, peçete de olabilir, kağıt da olabilir. Ben böyle peçetemi fosforlu kalemlerimle boyadım. Sizde bir renk de olabilir, iki renk de olabilir. Fark etmez. Ben de dört renk kullanmak istedim ve bu renkleri kullandım. Şimdi arkadaşlar bakın burada böyle suyum var. Şimdi suyumu içine atıyorum. Atıyorum. Bakın. Bakın renkler çok güzel havaya kalktı. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle bir renk deneyi yapmak istedim. Böyle. Çok da güzel oldu bence. Çok beğendim ben bunu. Siz de yapabilirsiniz istiyorsanız. Ben yaptım ve bunu boyarken kardeşimle birlikte çok eğlendim. Ve böyle güzel bir şey yapmak istedim. Görüşürüz arkadaşlar. Videoma izlemeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın.